Selamlar, bugün 27 Nisan, ben Gökçe. Bitcoin ve kripto paralarda oldukça volatil günler geçiriyoruz ki dünkü düşüş oldukça dikkat çekti ve sonrasında da buradaki kayıpları geri alan, toparlayan bir piyasa gördük. Peki düşüş neden gerçekleşti ve neden şimdi toparlıyor? Bununla ilgili bir iki tane iddia var. Şimdi onların detaylarına bakalım. İlk olarak yanlış yorumlanan bir zincir üstü hareketi var ve yanlış gönderilen sinyaller var. Bu haberde de bunun detayından bahsediyor ve bir araştırma şirketi olan Arkham'ın Mt. Gox ve ABD cüzdanları ile ilgili olarak yanlış uyarı verdiğini, yani buradaki hareketlerle ilgili olarak ve bunun da satış geleceği korkusuyla düşüşe neden olmuş olabileceği haberi var. Genel olarak konuşulan konular arasında. Bu oldukça olası. Düşüşe etkisi tabii ki de olmuş olabilir ama şimdi gelin detaylarına bakalım. Arkham bu konuyla ilgili ne demiş ve çok ilginç bir şekilde de tam bu düşüşün olduğu sıralarda da Jump'ın yaptığı milyonlarca dolarlık bir Bitcoin hareketi var. Yani aslında bu hikaye, yani düşüşün bu yanlış alarmdan kaynaklığına dair hikaye aslında sadece bir cover gibi, bir etiket gibi, bunu saklama aracı gibi görünüyor. Detaylarına bakalım. Arkham ne demiş? Şimdi Arkham genel olarak bu cüzdanlardaki, balinalardaki hareketler olduğunda kullanıcılarına alarm gönderen bir sistem. Ve dün olan şeyler arasında yanlış gönderdiği Mt. Gox ve ABD hükümetinin hareket ettiğini, yani cüzdanlarında hareket olduğuna dair bir alarm var. Detayına baktığınız zaman bu yanlış bir alarmmış, yani böyle bir şey yokmuş ama hem Mt. Gox hem de ABD hükümeti olarak etiketlenmesi bu hareketlerin oldukça ilgi çekici. Şimdi düşüşün saatlerine baktığınız zaman düşüş 19.17 20.01 saatleri arasında gerçekleşiyor ama tweet'in gönderilme saati ise 20.07 ve 20.08 olarak görünüyor ve bu da düşüşten sonrasına tekabül ediyor. Düşüşün derinleşmesine neden olmuş olabilir. O ayrı olmakla beraber Arkham'ın iddiası düşüşte onların bu hatasının yer almadığı, haberi olmadığı, neden olmadığı yönünde. Ama şu anda aslında bahsedilmesi gereken başka bir oyuncu var, Jump. Bu da Jump'ın cüzdanındaki hareket ve çeşitli borsalara totalde 27 milyon dolara yakın bir değerde Bitcoin gönderdiğini görüyoruz ve ana gönderdiği adres Binance 23.7 milyon dolarla ve 2.18 milyon dolar OKX'e ve 720 bin dolarlık Bitcoin'i de Bybit'e göndermişler.
Ve sonrasında da zaten çöküş gerçekleşti. Yani bu hızlı fiyat hareketi ve aslında olan şey Jump'ın topluca Bitcoin'lerini satmasının muhtemel olarak bu yanlış tweet serisiyle saklanması, arkasında durulması nedeniyle diyebiliriz belki de. Kripto para ekosistemi biraz manipülasyona fazla açık. Bu bir doğru ve büyük oyuncuların elinde ciddi miktarlar var ve kripto para ekosistemindeki oyuncularının çoğunun bu düşüşler esnasında yanlış asetlerde bulunmaları ve risklerini iyi yönetememeleri nedeniyle de nakit akışlarını taşımakta zorluk çekiyorlar, devam ettirmekte zorluk çekiyorlar ve bu da bu yüzden böyle büyük asetlerin satımına neden olabiliyor. Bu hikayede aslında tam da buna denk gelmiş durumda. O Bitcoin'deki güzel gidişi, yani bu düşüşle bir önüne geçmiş oldular ama piyasa tekrar toparlamış oldu. Evet, çok teşekkürler. Yarın tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.